yirmi bin yüz yirmi iki Eğer şükreder iman ederseniz Allah sizi neden azaba uğratsın? Nisa yüz kırk yedi. Elp kalpten iman. Eğer şükreder iman ederseniz Allah sizi neden azaba uğratsın? Nisa yüz kırk yedi. Resulullah, S A V, Efendimiz hadisi şeriflerinde, kul amelde kusur etti ve ameli azalttı mı, İzzet ve celal sahibi Allah onu hüzün ve tasaya müptela eder. Sen İzzet ve celal sahibi Hakk'a kullukta gevşekliğe ve tembelliğe düşme, zira böyle bir durumda, Allah seni bir cezaya müptela kılar. Hazreti Allah onu kendi kısmetinde bulunmayan rızkın peşinde koşturur. Çocuklarının asiliği ve zevcesinin kendisiyle soğuk durmasıyla hüzne ve tasaya müptela eder. Sözün kısası, her nereye yönelse sırf İzzet ve celal sahibi Hakk'a kulluğunu gevşettiği ve ondan gafil olup nefsine bağlandığı için bütün bunlar kendisine birer ceza haline gelir. Hazreti Allah bu hataya düşmememiz için bizleri ayeti kerimesinde şöyle uyarıyor: eğer şükreder iman ederseniz Allah sizi neden azaba uğratsın? Nisa yüz kırk yedi. Yazık o kimseye ki Allah'ı unutmuş, nefsine tapmış, sıkıntı üstüne sıkıntı çekmektedir. Halbuki tevbe etse, ondan kulluk bekleyen sahibine sığınsa, bir de sözünde dursa Hazreti Allah onun bütün sıkıntılarını kaldıracaktır. Çünkü hüküm sahibi mutlak hükümdar odur. Hazreti Allah cümlemizi ona kalpten iman ederek kul olanlardan eylesin, amin. Kalpten iman Yusuf Kutan. Top.